altmış yedi senedir kimseden dayak yemedim, bir sene yeterlidir.
Aman benim fotoğrafımı çekme. Tam o kariyerin fotoğrafını çek. Hacım'ın fotoğrafını çek.
Bunlar Konya örgüleri. Bizim bunlar meşhurdu. Şimdi geçti gayrı. Herkes naylon giyiyor. seksen beş yaşındayım. Çocukluğumdan başladım o el örgü. Onlar el örgü mü ne? Ben iğne oyalarımı gördüm, daha çıkartmadım.
Ne onlar?
altmış yedi senedir buradayım, elli yedi sene manavlık yaptım.
Hı.
elli yedi oldu buraya geleli.
Hı hı.
Fazla da yani yaptığımı söyleyeyim. Hamamın önünde yaptık manavlık. Ondan sonra hastanenin oraya gittik. Arada bir hastane vardı, oraya gittik. Oradan şeytan pazarına in, diğer pazarlara gidiyor bayağı. Altı tane oğlum vardı, iki öldü, dört çocuğum var.
Onlar da çalışıyorlar.
Biri çiçekçi, üçü manav.
Hı.
Ben çocuklarımdan bir inne alıp yemiyorum. Veriyorlar anne diye ama ben almıyorum. Gönlüm, gönlü çocukların hakkı olur, haram olur. Dilenmeyi çok seviyorlar. E günde bir milyon kazanıyorlar az para mı? Adamları kahvelerde, kendileri toplamadı. Ne yapacağım? Onların da yazısı öyledir, nasibi.
Onu Allah'la kendileri bilir. Masama bilen yardım ediyor. Beni buraya oturuyorum. Onlarla konuşuyorum. Oğlanlarımla konuşmam, onlarla konuşurum. Çok seviyorum ben. Sana Allah sağlıklı, sıhhatli müşteriler versin. Cümle Muhammed ümmetine. Bak arabayla bak kia topluyor. Ekmek parası kazanıyor. Gider. Yalan dünyanın işi. Sağ olun.
Evet, e, ablamız uzun zamandır gelip gidiyor buraya. E, hemen arka dükkanın hemen arka tarafında oturuyor kendileri. E, kendi imkanlarıyla e, çorap, yazma, oya gibi vesaire şeyler satıyor. E, biz de kendisine e, bir nevi katkı sağlamak için masa sandalye veriyoruz. E, kendi imkanları ayakta durması için e, elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Poğaçasını, çayını e, ikram ediyoruz. E, ablamız yani daha doğrusu teyzemiz çok e, mükemmel kalender bir insan. Kendi ayaklarıyla e, kendi hayatı tutunan, tutunmaya çalışan bir insan. E, tabii herkesten, bütün esnaflardan, e, bütün insanlardan böyle bir şey bekliyoruz. Hepinize teşekkür ederiz.
İş yaparken performansı ikiye düştü.